Merhaba sevgili arkadaşlar. Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabiri caizse lokum gibi ıspanaklı açma yapıyoruz. Bu görüntülerden çok uğraşılmış gibi dursa da o kadar pratik, o kadar kolay yapacağız ki gözlerinize inanamayacaksınız. E o zaman ne duruyoruz? Hadi bakalım nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife. İlk önce ıspanakların soğanını kavuruyorum. Isıttığım tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Ardından iri doğranmış iki adet soğan ekliyorum. Yakmadan güzelce karamelize olana kadar kavuruyorum. İşte bu kıvam mükemmel. Soğanları çok fazla öldürmeden altını kapatıyorum. Hamuru için bir paket yaş mayayı elimle ufalıyorum. Ardından bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir su bardağı ılık sütü de ekleyip güzelce karıştırıyorum. iki adet yumurta akını da ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada yumurta sarılarını üzerine sürmek üzere ayırdım. Burada yedi su bardağı unum var. Bir kısmını ekliyorum. Ardından bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Hanımlarımız çok marifetli. Eminim ki herkes biliyordur. Ama yine de her zaman hatırlatmakta yarar görüyorum. Unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı az da olsa farklılık gösterebiliyor. Lütfen birden eklemiyoruz. Peyderpey unu ekledikten sonra spatula ile karıştırmaya, toparlamaya devam ediyorum. Kalan son unu da ekledikten sonra spatulayı çıkartıp üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağı önden eklemedim. Hamurumuz biraz cıvık olduğu için bu sayede yağla birlikte yoğurması kolaylaşıyor. Üzerini örtüp ılık bir ortamda kırk dakika kadar dinlendiriyorum. Doğranmış ıspanakların üzerine karamelize soğanları ve beyaz peynir ekliyorum. Tezgahı biraz yağlıyorum. Güzelce mayalanan hamuru tezgaha alıyorum. Kenarlarını içine topladıktan sonra tersine çevirip elimle kolayca açıyorum.
İyice yumuşamış yüz elli gram kadar tereyağının bir kısmını üzerine sürüyorum. Alt kenarından ortasına gelecek şekilde katlıyorum. Ve üst kenarında üstüne gelecek şekilde katlıyorum. Kenarlarını düzelttikten sonra elimle biraz açıp esnetiyorum. Yine yarısına gelecek şekilde tereyağından sürüyorum. Yağı güzelce yedirdikten sonra ıspanaklı harçtan üzerine seriyorum. Bu arada ıspanaklı harca ben ekstra tuz eklemedim. Peynirin tuzunun yeterli geleceğini düşündüm. Diğer yan tarafını da üzerine katlayıp kenarlarını düzeltiyorum. Daha sonra yandan çekerek esnetip büyütüyorum. Ve bir kesme aparatıyla iki parmak genişliğinde kesiyorum. Kestiğim parçayı ikiye katlayıp güzelce çevirip birbirine bağlıyorum. Ve bu işlemi bütün hamura uyguluyorum.
Ayırmış olduğum yumurta sarılarının üzerine bir yemek kaşığı pekmez ekliyorum. Bu sayede çok güzel ve parlak bir şekilde kızaracaklar. Üzerlerinin yumurtasını sürdükten sonra on dakika tepsi mayası için dinlendiriyorum. Bu da ikinci tepsim için. Onları da üzerlerine güzelce sürüyorum. Evet, biz fırına gitmeye hazırız. Önceden ısıtılmış iki yüz derecede altı üst ayardaki fırında takriben otuz otuz beş dakika kadar pişecek. Görüntüler yine her şeyi anlatıyor deyip geçiyorum sunuma. Değerli arkadaşlarım, tarifin ölçülerini hem gramaj hem bardak ölçüsü olarak açıklama kısmına ekledim. Oradan bulabilirsiniz. Şunun dokusunu, yumuşaklığını anlatamam. Eğer bir de çayınız demliyse değmeyin keyfine. Lokum gibi açma derken tam da bunu kastetmiştim.
Unutmadan videonun sonunda sayfamdaki farklı değişik tariflerden birkaç resim var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Tarifi uygulamayı, afiyetle yemeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Deneyecek olan sevgili arkadaşlarıma şimdiden afiyetler diliyorum. En sevdiğim bölüm doku testi başlasın mı? Buyurun, iyi seyirler. Şimdi ben sizleri her zamanki gibi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.